Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden yirmi dördüncü sözden beşinci dalın birinci meyvesini okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci dal, beşinci dalın beş meyvesi var. Birinci meyve, ey nefisperest, ey nefsin arzu ve isteklerine çok düşkün olan nefsim ve ey dünyaperest arkadaşım, dünyaya aşırı derecede düşkün arkadaşım. Muhabbet yani sevgi şu kainatın, bu evrenin, yaratılmış her şeyin bir sebebi vücududur, bir varlık sebebidir. Hem şu kainatın rabıtasıdır, bir bağıdır. Hem şu kainatın nurudur, bir ışığı, aydınlığıdır. Hem hayatıdır. İnsan kainatın en cami, en kapsamlı bir meyvesi olduğu için kainatı istila edecek, onu kaps- kapsayacak, kuşatacak bir muhabbet, bir sevgi o meyvenin çekirdeği olan kalbine derc edilmiştir. Yani içine yerleştirilmiştir. İşte şöyle nihayetsiz, böyle sonsuz bir muhabbete, böyle bir sevgiye layık olacak nihayetsiz bir kemal sahibi olabilir. Sonsuz bir mükemmellik sahibi, kusursuzluk sahibi olabilir. İşte ey nefis, ey kişinin kendisi, her türlü zevk ve lezzeti talep eden nefis ve ey arkadaş, insanın havfa ve muhabbete alet olacak, yani havf, korku ve sevgiye e, alet olacak, ona araç vasıta olacak iki cihaz, iki organ, iki duygu fıtratında derc olunmuş. Yani onun yaratılışında içine derc olmuş, yerleştirilmiş korku ve sevgi, iki duygu yani. Ala külli hal, yani ister istemez her halükarda, her durumda o muhabbet ve havf, o sevgi ve korku ya halka veya halika, ya, ya millete ya halka, yani diğer varlıklara veya halika, yani her şeyi yaratan Allah'a müteveccih olacak, ona yöneltilecek o korku ve sevgi. Halbuki halktan havf ise, yani milletten korkmak ya da diğer varlıklardan korkmak ise elim, çok elemli, acılı bir beliyedir, bir beladır. Halka muhabbet dahi, yani o varlıklara e, ya da millete sevgi dahi belalı bir musibettir, felakettir, derttir.
Çünkü sen ölülerden korkarsın ki sana merhamet etmez. Yani sen korktuğun şey sana acımaz, şefkat etmez korktuğun şey. Ve senin istirhamını, senin merhamet dilemeni, e, rica etmeni kabul etmez. Yani ne olur diye yalvarsan bile kabul etmez. Öylesinden korkuyorsun. Şu halde havf, yani bu durumda korku elim, çok acı, elemli bir beladır. Yani ondan korktuğuna değmiyor çünkü sana acımıyor. Muhabbet ise o varlığa sevgi ise sevdiğin şey ya seni tanımaz, yani o sevdiğin varlık ya seni tanımaz, Allah'a ısmarladık demeyip gider, gençliğin ve malın gibi, yani neyi seviyorsan işte ya seni tanımıyor gençlik ve malın gibi, ya muhabbetin yani o sevgin için seni tahkir eder, seni aşağılar, hakaret eder. Görmüyor musun ki mecazi aşıkların, gerçek olmayan aşklarda yüzde doksan dokuzu maşukundan şikayet eder. Yani aşık olduğu şeyden şikayet eder. Yani birini sevmiştir, o da yüz vermemiştir. Sürekli onlar ne yapıyor? Şikayet ediyor. Yani sevdiği kişi ona hakaret etmiştir, ona yüz vermemiştir, ona cevap vermemiştir. Bundan dolayı şikayet eder. Çünkü Samet aynesi olan, yani kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan ama her şey ona muhtaç olan Allah'ın aynesi olan, bir aynası olan batını kalple, kalbin içiyle sanem misal, yani puta benzeyen dünyevi mahbuplara, o dünya ile ilgili olan o sevgililere perestiş etmek, onlara tapınma derecesinde aşırı derecede değer vermek, onları sevmek, o mahbupların, o sevgililerin nazarında, onların bakışında, görüşünde sakildir, çok ağırdır, aşağılık bir durumdur. İstiskal eder, yani soğuk muameleyle hoşlanmadığını göstermek, gösterir ve küçümser, reddeder. Senin o sevmeni reddeder. Yani bu şeye değer layık görmez. Zira fıtrat, o yaratılış, fıtri yani yaratılışla ilgili olan ve layık olmayan şeyi reddeder, atar. Şehvani sevmekler, yani e, şehvetle ilgili sevmekler bahsimizden, yani bu konumuzdan hariçtir. Bu konunun dışındadır. O nefsani sevmekler, işte yemek, içmek, cinsel ilişki gibi şeyler e, bu konumuzun dışındadır. O, onu kastetmiyoruz. Diğer kalple yapılan sevgiden bahsediyoruz. Demek sevdiğin şeyler ya seni tanımıyor ya seni tahkir ediyor. Yani o sevdiğin şeyler ya seni tanımıyor ya sana hakaret ediyor, aşağılıyor. Ya sana refakat etmiyor, yani sana arkadaşlık etmiyor. Senin ramına, senin zıttına, senin inadına mufarakat ediyor. Yani ayrılıp gidiyor. Sen istesen de senden ayrılıp gidiyor.
Madem öyledir, bu havf ve muhabbeti, bu korku ve sevgiyi öyle birine tevcih et ki, öyle birine yönelt ki senin havfın, senin o korkun lezzetli bir tezellül olsun. O senin korkun, korktuğun şey çok lezzetli bir alçalma olsun. Yani güzel bir şekilde dönüşsün. Muhabbetin, o sevgin zilletsiz, alçalmadan bir saadet olsun. O e, muhabbetin de e, aşağılanmadan, hakaret edilmeden lezzetli, zilletsiz bir e, mutluluk olsun. Evet, Halik-i Zülcelal'inden havf etmek, yani sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan Allah'tan korkmak, onun rahmetinin şefkatine yol bulup, onun merhamet ve şefkatine yol bulup iltica etmek demektir. Ona sığınmak demektir. Havf bir kamçıdır. Yani korku bir kamçıdır. Onun rahmetinin kucağına atar. Onun şefkat ve merhametinin kucağına atar. Malumdur ki, yani bilinen bir şeydir ki, valide yani bir anne mesela bir yavruyu korkutup sinesine celbediyor. Yani göğsüne, kalbine e, celbediyor. Çocuğu korkutuyor ya da yavruyu, o ona koşarak geri geliyor çocuk. Ona doğru yönlendiriyor, çekiyor. O korku o yavruya gayet lezzetlidir. Yani bu durumdaki bir yavruya çok lezzetli bir korku. Gidip bir annesine sarılıyor. Böylece ona bir ayrı lezzet veriyor. Çünkü şefkat sinesine celbediyor. Yani o şefkat göğsüne, kalbine celbediyor, onu oraya çekiyor. Halbuki bütün validelerin, bütün annelerin şefkatleri rahmeti ilahiyenin, Allah'ın rahmetinin bir lemasıdır. Sadece bir parıltısıdır. Demek havfullah'ta, yani Allah korkusunda azim bir lezzet vardır. Çok büyük bir lezzet vardır. Madem havfullah'ın, Allah korkusunun böyle lezzeti bulunsa, madem havfullah'ın, Allah korkusunun böyle lezzeti bulunsa, muhabbetullah'ta, yani Allah sevgisinde ne kadar nihayetsiz, sınırsız, sonsuz lezzet bulunduğu malum olur, bilinir bu şekilde. Hem Allah'tan havf eden, Allah'tan korkan, başkalarının kasavetli, yani sıkıntılı, kederli, karanlıklı, belalı havfından kurtulur. Yani başkalarından korkmaktan da kurtulur. Allah'tan korkan başkasından korkmaktan kurtuluyor. Onun kasavetli şeyinden. Değil mi? Hem Allah hesabına olduğu için, Allah adına olduğu için mahlukata ettiğin muhabbet, yani diğer varlıklara, yaratılmış şeylere yaptığın muhabbet, sevgi dahi firaklı, yani ayrılıklı, elemli olmuyor. Acı ve keder vermiyor. Niye? Onun adına sevdiğin için. Çünkü o tekrar onu yaratabilir, tekrar onu sana geri verebilir.
Evet, insan evvela nefsini sever. İlk önce en başta öncelikle nefsini sever. Sonra akaribini, akrabalarını, yakınlarını. Sonra milletini, sonra zihayat mahlukları, canlı varlıkları, sonra kainatı, evreni ve dünyayı sever. Bu dairelerin her birisine karşı alakadardır. Bir bağlantısı, bir ilişkisi vardır. Onların lezzetleriyle telez, mütelezziz, yani lezzetleniyor ve elemleriyle, onların üzüntüleriyle, acı ve kederleriyle müteellim olabiliyor. Yani e, acı çekebiliyor, elem çekebiliyor, üzüntü çekebiliyor. Halbuki şu hercümerç alemde, bu karma karışık, dağınık, karışık alemde ve rüzgar deveranla, sürekli rüzgar gibi dönen bu olayların içinde hiçbir şey kararında kalmadığından, tam yerinde durmadığından biçare, o çaresiz kalbi insan, insan kalbi her vakit yaralanıyor. Elleri yapıştığı şeylerle o şeyler gidip ellerini paralıyor, belki koparıyor. Daima ızdırap, acı ve elem içinde, sıkıntı içinde kalır. Yahut gafletle sarhoş olur. Yani umursamazlıkla, ahiretten ve Allah'ın emir ve yasaklarından habersiz davranmayla sarhoş olur. Yani hiçbir şey umurunda olmaz. Madem öyledir ey nefis, aklın varsa bütün o muhabbetleri, o sevgileri topla, hakiki sahibine, yani gerçek sahibine ver. Şu belalardan kurtul. Şu nihayetsiz muhabbetler, bu sonsuz, sınırsız sevgiler nihayetsiz bir kemal, bir mükemmellik ve cemal sahibine, bir güzellik sahibine mahsustur. Ona hastır, ona özgüdür. Ne, va- ne vakit hakiki sahibine verdin, ne zaman onu gerçek sahibine e, verdin, o vakit bütün eşyayı, bütün o varlıkları, şeyleri, varlıkları onun namıyla, onun adıyla, onun aynası olduğu cihette, onun aynası olduğu yönüyle, o tarafıyla ızdırapsız, yani acı ve e, elem olmadan, sıkıntı olmadan sevebilirsin. Demek şu muhabbet doğrudan doğruya kainata sarf edilmemek gerektir. Yani bu sevgi doğrudan doğruya kainata harcamamak gerektir. Yoksa muhabbet, o sevgi en leziz, en tatlı, en lezzetli bir nimet iken en elim, en acı veren, elemli, kederli bir nikmet olur. Yani bir azap, ceza, nimetin tam tersi bir durum olur. Bir cihet kaldı ki, bir yön, bir tarafı daha kaldı ki meselenin en mühimi de odur. En önemli şey de odur. Ey nefis, sen muhabbetini kendi nefsine sarf ediyorsun. Kendi nefsine harcıyorsun. Sen kendi nefsini kendine mabut, yani kendisine ibadet edilen ve mahbub yapıyorsun. Bir sevgili yapıyorsun. Kendi kendini daha çok seviyorsun yani. Kendin için seviyorsun her şeyi.
Her şeyi nefsine feda ediyorsun. Her şeyi kendine feda ediyorsun. Halbuki bir nevi rububiyet veriyor. Adeta yani kendi nefsine bir nevi rububiyet veriyorsun. Bir Rablık veriyorsun. Halbuki muhabbetin sebebi ya kemaldir. Yani bir sevginin sebebi arka planda yatan şey ya bir mükemmelliktir. Zira kemal, yani çünkü kemal o mükemmellik zatında sevilir. O mükemmel olan şey bizzat o gördüğünüz mükemmel şeyi onu görür görmez seversiniz. Yahut menfaattir. Yani bir şeyden bir çıkar, bir kişisel yarar elde ediyorsundur. Ondan dolayı seversin. Yahut lezzettir. Yahut ondan bir lezzet, zevk alıyorsundur. Ondan dolayı seviyorsundur. Veyahut hayriyedir. Hayriyettir. Yani hayırlılıktır. İyi ve güzel bir şeydir. Ondan dolayı seversin. Ya da ya bunlar gibi bir sebep tahtında, bir sebep altında muhabbet edilir. Bir şey bundan dolayı sevilebilir. Şimdi ey nefis, birkaç sözde kat'i ispat etmişiz ki, kesin bir şekilde ispat etmişiz ki, asıl mahiyetin, yani senin nefsin asıl esas mahiyetin kusur, naks yani eksiklik, fakr, fakirlik, aciz yani acizlik, güçsüzlükten yoğrulmuştur ki zulmet, karanlık, yani karanlığın derecesi nispetinde, ölçüsünde nurun parlaklığını gösterdiği gibi zıddiyet itibariyle bu karşıtlık, mübayinet ve farklılık tam tersi olması itibariyle, yani ışık ve karanlık, sıcak ve soğuk gibi zıddiyet itibariyle sen onlarla, yani aciz, fark, kusur, naksla Fatır-ı Zülcelal'in, yani sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan ve her şeyi üstün sanatıyla yaratan Allah'ın e, Fatır-ı Zülcelal'in kemal, yani orada naks, kusur dedi ya, kemal, cemal, kemal mükemmellik, cemal güzellik ve kudret, güç, iktidar ve rahmetine, şefkat ve merhametine aynedarlık ediyorsun. Yani bunlar e, mükemmel olanlar kusur, naks, fakr ve acizde tam zıtları bunlar. Dolayısıyla ona aynedarlık ediyorsun. Demek ey nefis, nefsine muhabbet değil, kendi nefsini sevmek değil, belki adavet etmelisin. Belki ona düşmanlık etmelisin. Yahut acımalısın. Yani ya düşmanlık edeceksin çünkü senin günahlara, kötü şeylere sevk ediyorsa, Allah'tan başka sevgilere sevk ediyorsa ona düşmanlık edeceksin. Durduracaksın o günahlara gitmekten, e, emirleri çiğnemekten ya da yasak olan şeylere gitmekten. E, yahut veyahut e, demek ey nefis, nefsine muhabbet değil belki adavet etmelisin yahut acımalısın veyahut mutmainne olduktan sonra, yani nefsin iyilikle kötülüğü ayırt eden, huzur ve sükuna ermiş, faziletle donanmış mertebesi belli bu seviyeye gelir, geldiyse eğer, mutmainne seviyesine getirebildiyse nefsini, e, böyle iyilikle kötülüğü ayırt edip huzur ve sükûna erdirecek ve faziletle donanmış bir şekle getirebiliyorsan nefsini, ondan sonra şefkat edebilirsin nefsine. Acıyabilirsin yani. Eğer nefsini seversen, ama onlar yok, sadece kendini seviyor, kendini beğeniyorsun yani. Nefsini seversen, çünkü senin nefsin lezzet ve menfaatin menşeidir. O lezzet ve e, çıkarın, kişisel yararın bir kaynağıdır. Onun için insanlar kendi çıkarı için uğraşıyor. Sen de lezzet ve menfaatinin zevkine meftunsun. Sen demek ki o zaman lezzet ve menfaatin zevkine, onun verdiği zevke meftunsun, aşıksın, düşkünsün. O zerre hükmünde o bu durumda ne oluyor? Sen mükemmel bir sevgiyi bırakıp kendi cüz'i bir sevgiye bağlısın. O zerre hükmünde bir küçük bir parça hükmünde olan, bir atom parçası gibi çok küçük olan lezzet ve menfaat-i nefsiyeyi, o nefsin menfaatlerini nihayetsiz, sınırsız lezzet ve muhabbete, menfaate e, tercih etme. Yani o sınırsız bir menfaat var, sevgi var. Onun yerine küçük bir şey tercih ediyorsun. Örnek veriyor Üstad burada zaten. Yıldız böceği gibi olma. Yani yıldız böceğini düşünün. Gecede küçük bir ışığı var. Bir de güneşi düşünün yani. Yani tüm dünyayı aydınlatan bir güneş var. Bir de küçük bir yıldız böceğinin ışığı var. Şimdi hangisi daha büyük? Yani yıldız böceği gibi olma. Çünkü o bütün ahbabını, bütün dostlarını, sevgililerini ve sevdiği eşyayı karanlığın vahşetine, o karanlığın ürküntüsü ve yalnızlığın içine gark eder. Onun içine boğar. Nefsinde bir lemacıkla, kendinde bir küçük parıltıyla iktifa eder. Onunla yetinir. Zira çünkü nefsi olan lezzetler, o nefisle ilgili olan lezzet ve menfaatinle, o fayda ve çıkarınla beraber bütün alakadar olduğun, bütün sevdiğin, ilgili olduğun, bütün menfaatleriyle, faydalarıyla intifa ettiğin, yani faydalandığın, yararlandığın ve saadetleriyle, mutluluklarıyla mesut olduğun, seni de mutlu eden mevcudatın, o varlıkların ve bütün kainatın menfaatleri, nimetleri, iltifatına, yani lütfuna hitap ve muamele etme, iltifatına tabi, onun lütufla hitap etmesine ve muamele etmesine tabi olan, bağlı olan bir mahbub-u ezeliği, yani ezeli sevgiliyi, varlığın başlangıcı, varlığının başlangıcı olmayan ve bütün yaratılmışlar tarafından sevilen Allah'ın mahbub-u ezeli, ezeli bir sevgiliyi sevmekliğin lazımdır. Ta hem kendinin, hem kendini, kendi nefsinin, hem bütün onların saadetleriyle, mutluluklarıyla mütelezziz olasın, lezzetlenesin. Hem kemal-i mutlakın o her yönüyle mükemmel olan muhabbetinden, o sevginden aldığın nihayetsiz, nihayetsiz, sonsuz bir lezzet alasın. Yani böylece sınırsız bir lezzet alacaksın. Öbür türlü nefsini seversen yıldız böceği gibi küçük kalıyor ama mahbub-u ezeliği sevdiğin zaman Bütün varlıkların muhabbetiyle aldığın nihayetsiz bir lezzeti alabiliyorsun. Zaten e, sana sende senin nefsine olan şiddet muhabbetin, yani insanın kendi içinde olan o kendine olan şiddetli, çok şiddetli sevgin onun zatına, onun yani Allah'ın zatına karşı muhabbeti zatiyedir. Allah'ın zatını sevmek içindir ki sen suistimal edip yani o sevgiyi kötüye kullanıp kendi zatına sarf ediyorsun. Yani o sevgiyi Allah'a vermen gerekiyorsan, gerekiyorken sen kendine kullanıyorsun, ona harcıyorsun o sevgiyi. Öyleyse nefsindeki eneyi yırt, o nefsindeki beni, kendi çıkarını, kendi menfaati, kendi lezzetini düşünmeyi bırak, onu yırt, o nefsi, hüveyi göster. Yani onu göster, Allah'ı göster, ona doğru yanaş, ona yönlendir bütün her şeyi, içindeki sevgiyi ve korkuyu. Ve kainata dağınık olan muhabbetlerin ve kainatta e, değişik e, dağılmış olan bütün sevgilerin onun esma ve sıfatına, onun isimlerine ve sıfatına, onun özellik ve vasıflarına karşı verilmiş bir muhabbettir. Sen suistimal etmişsin. Yani kainattaki o diğer varlıklardaki o sevgiler de, de değişik şekillerde bulunan, dağılmış bir şekilde olan onun isim ve sıfatlarına karşı verilmiş olan o sevginde sen suistimal etmişsin, cezasını çekiyorsun. Yani onun adına yapman gerekirken o sevgileri kendi nefsin adına yaptığın için cezasını çekiyorsun. Çünkü burada çok önemli bir e, böyle slogan şeklinde Üstad'ın söylediği meşhur bir söz var. Çünkü yerinde sarf olunmayan, yerinde harcanmayan bir muhabbeti gayrimeşru'a, yani dine uygun olmayan sevgi, yani gayrimeşru olan, yerinde olmayan bir sevginin cezası merhametsiz bir musibettir. Bela ve sıkıntı çekmektir. Yani Allah'a karşı onun adına olmayan bir sevgi, yerinde olmayan bir sevgi e, merhametsiz bir musibettir. Bir bela ve sıkıntı çekmektir, acı çekmektir. Onun için birçok aşıklar şikayet ediyor sevgilisinden, ah vah ediyorlar işte. Sıkıntı çekiyorlar çünkü sürekli. Yerinde doğru kullanmadığı için. Rahmanur Rahim ismiyle, yani dünya ve ahirette yarattıklarına sonsuz rahmet, şefkat ve merhamet ile muamele eden Allah'ın ismiyle, hurilerle, cennet kızlarıyla ya da gılmanlarıyla müzeyyen, süslü, cennet gençleriyle süslü, e, cennet gibi senin arzularına cami, bütün isteklerine kapsayan, içine alan bir meskeni, bir evi, bir mekanı senin cismani, yani vücutla alakalı hevesatına ihsar eden, değil mi? Vücutla ilgili biz niye yemeği, içmeyi değil mi? Böyle o vücutla ilgili cismani hevesatına, heveslerine, arzularına ihsar eden, ona hazırlayan ve sair esmasıyla, diğer isimleriyle de senin ruhunu, kalbini, sırrın, aklını ve sair letaifin, yani diğer duyguların, insanın manevi yapısındaki ince duyguların arzularını tatmin edecek ebedi ihsanatını, sonsuz e, iyilik ve bağışlarını o cennette sana müheyya eden, hazırlayan, yani hem cismani hem ruhani böyle e, zevkleri sana hazırlayan ve her bir isminde manevi, manevi olarak manaya ait olan hazain-i ihsan ve kerem bulunan, yani iyilik ve bağış hazinesi bulunan bir mahbubu ezelinin, yani ezeli bir sevgilinin, varlığın başlangıcı olmayan, varlığının başlangıcı olmayan ve bütün yaratılmışların tarafından sevilen Allah'ın, ezeli mahbub olan, sevgili olan Allah'ın elbette bir zerre, bir küçücük, atom kadar küçücük muhabbeti, sevgisi kainata, yani evrene, yaratılmış her şeye bedel olabilir. Onun, onun adına olan o küçücük bir sevgi her şeye bedel olabilir. Çünkü cennet de sonsuz, Allah da sonsuz, ezeli ve ebedi. Onun bir küçücük sevgisi bütün kainata bedel olabilir. Kainat onun bir cüz'i, cüz'i, küçük tecelli muhabbetine bedel olamaz. Yani bütün kainat toplansa onun küçücük bir sevgisine karşılık gelemez yani. Neyi seversen sev, ister dünyayı sev, ister sevgilini sev, ister yemeği sev, ister içmeyi sev, ne, neyi seversen sev, ki istersen kendini sev. Ona karşı küçücük bir şeye karşılık olamaz. Yani küçücük bir sevgisine bütün kainatı da toplasan bedel olamaz. Öyleyse o mahbub-u ezeliğinin kendi Habibine, kendi sevgilisine, yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya söylettirdiği şu ferman-ı ezeli, bu ezeli emri, Kur'an'da geçen ezeli buyruğu dinle, ittiba et, ona uy. Neymiş o? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'une yuhibbukumullah. E de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran Suresi otuz birinci ayet. Yani eğer biz Allah'ı seviyoruz diyorsak, sevdiğimizi iddia ediyorsak o zaman ne yapmamız gerekiyor? Onun peygamberine, onun sevgilisine, onun Habibine tabi olmamız gerekiyor. Ona uymamız lazım. Onun yaptığı gibi yapmamız lazım ki Allah da bizi sevsin. Yani rol model diyorlar işte, rol model kim? İşte Peygamber Efendimiz. Bu durumda e, bizim örneğimiz Peygamber Efendimiz. Eğer Allah'ı sevdiğimizin göstergesi bu. Biz de öyle yapacağız ki Allah da bizi sevmiş olsun diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.
Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.